Devletin ordusu Katar'a satılmış.
Tepkisini sosyal medya aracılığıyla gösterdi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin hedefinde devletin ordusu Katar'a satılmıştır diyen C H P Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır vardı.
Orduya satılmış demek bir defa vatana ihanettir. Hiç kimse bu katıksız ihanete demokrasi maskesi takmasın. Zehirli mızrak çuvala sığmıyor. Orduya satılmış diyen sapkınlığın faili satılmışlığın figüranıdır. Mesele budur.
Bahçeli, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hedef alındığı ifadelerin kullanıldığı Habertürk televizyonuna da tepki gösterdi.
C H P'li bir milletvekili Türk ordusuna alenen hakaret etmiş, Katar'a satıldığını açıkça ifade ve iddia etmişti. Bu düşman üslubunun tavzihi ve tevili elbette mümkün değildir. Bu programda kimin ne söylediği, nasıl bir duruş gösterdiği bilinmektedir. Moderatör Türk ordusuna satılmış diyen işbirlikçi C H P'liye beklenen itirazı yapmamış, cılız ifadelerle durumu geçiştirmiştir. Hatta çarpıcı bir ifade diyerek tartışmaya istikamet çizmiştir. Mütakiben Türk ordusuna yapılan ağır hakaretle ilgili Habertürk adına ne Tugay Ciner'den ne de bir başkasından sadra şifa nitelikli üzüntü mesajı paylaşılmamıştır. Üstelik yapılacak programlara davet edilecek isimlerle ilgili daha titiz hareket edileceği sözü verilmemiştir.
Programa ara verilebileceğini belirten Bahçeli, kimse ifade özgürlüğü bahanesiyle üzerine örtmeye kalkışmasın ifadelerini kullandı.
Devletin ordusu Katar'a satılmış.